Evet arkadaşlar. Şifa baba dediler. Isırgan otu. Gayet güzel. Burası bizim sürekli çıkan bir yerimiz. Gayet her sene buradan topluyorum. Gayet güzel ısırgan otlarımız. Toplayıp artık ıspanak malum pazarda pahalı olunca, ısırgan otu da daha faydalı olunca böyle bir şey yapacağız. Bakalım. Kurutup yemeklere de katacağız. Aynı bu şekilde şöyle eldiven giydim ama tabii ki yine de ısırıyor. Isırması iyi diyorlar da eklem ağrılarına, iltihaplı romatizmaya birebir diyorlar. Gayet gördüğünüz gibi. Ben biraz topladım şöyle. Biraz daha toplayacağım. Sizinle paylaşmak istedim. Faydalı bir şey. Tavsiye ederim. Burada fazla araba geçmeyen bir yer. Normal eski bir tarihi evlerin ortasında böyle çıkmış. Gördüğünüz gibi. Mahallemizin içinde. Gayet güzel. Kaynatıp da içen var. Kurutup kaynatıyorlar bu ısırgan otlarını. Biz de deneyeceğiz bakalım. Çayını hiç içmedim. Çayını yapmayı deneyeceğiz. Bir de normal ıspanakla ısırgan otunu karıştırıp kavurma yaptığımızda güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Bir de çayını yapmayı deneyeceğiz bakalım. Mahsul bol olunca kurutup çayını yapacağız. Bakalım şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın. Ben toplamaya devam edeyim.